Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Ben hemen yine deste seç açılımı yaparak karşınıza geldim. Beni hala Instagram'dan takip etmeyenler varsa Instagram'ın özellikle kanal kısmında orada sizinle aktif bir şekilde iletişimde olmaya çalışıyorum. Bugünün açılımının kolektif mi yoksa deste seçme olması gerektiğini sizlere sordum ve çoğunluk deste seç istedi. O yüzden tabii ki de videoyu izleyen insanlar sizler olduğunuz için fikirleriniz, düşünceleriniz benim için çok kıymetli. Çoğunluğun isteğine göre deste seç şeklinde açılımımızı yapacağım şimdi. Videomuzun konusu zaten belli ama tekrardan söyleyelim. Aklındaki insan seni hala birilerine anlatıyor mu ya da anlatıyorsa nasıl anlatıyor? Bundan bahsedeceğiz. Birinci destemiz şöyle pembe kuvars, ikinci destemiz ise şöyle mor amatist taşımız. İkisinden birini de seçebilirsin. İkisini de dinleyebilirsin. Belki diğer desteden de alman gereken bir mesaj vardır. Ama lütfen ve lütfen izledikten sonrasında videoya bir iz, bir beğeni bırakmayı unutma. Çünkü senin etkileşimlerin benim buraya video yükleme sıklığımı belli edecek diyelim ve hemen şimdi şu son olarak sana ne söylemek ister kartımı kenara koydum. Hemen şimdi şöyle kartlarımızı seçerek, daha doğrusu açarak açılımımıza başlayalım. Hesaplaşma ve şöyle Yıldız Anne kartım da geldi. Öncelikle karşındaki insan seni birilerine anlatıyor mu hala? Bence anlatıyor. İstersen 10 yıl öncesindeki bir ilişki olsun, istersen birkaç saat önceki olsun, hiç fark etmez. İstersen tam anlamıyla bir ilişki yaşamamış bile ol. Karşı taraftaki insan seni hala birilerine anlattığını düşünüyorum ben. Peki nasıl? Şimdi şöyle söyleyeyim. Karşı taraftaki insan zaten şu anda daha çok kendi sessizliğine bürünmüş sevgili arkadaşım. Bu kendi sessizliği içerisinde dönüp bakıldığında aslında bu insan birazcık kendi hatalarından pişmanlık duyuyor gibi görünüyor. Peki neden? O kadar saçma sapan sebeplerden dolayı ilişki bu hale gelmiş ki. Yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten oturup tartışmanız, konuşmanız, anlaşmanız gereken konular varken çok böyle hani tam anlamıyla böyle yani tartışmaya bile değmeyecek meseleler yüzünden birbirinize karşı gerek öfke gerek anlayış kotanızı doldurmuşsunuz. Öyle bir duruma gelmiş ki işler şu anda karşı taraftaki insan bir sessizliğe bürünmüş. Bu işin sonu ne olur kafasında, senin ise tartışmaya bile mecalinin olmadığı bir boyuttasın. O seni birilerine anlatıyor mu? Bence kesinlikle ve kesinlikle seni birilerine anlatıyor bu kişi. Gerek arkadaşları olsun, gerek ailesi gibi gördüğü insanlar olsun. Eğer ki aile seni biliyorsa ki hani şöyle söyleyeyim, birkaç günlük bir flört enerjin olsa bile hani belki ablasına belki kardeşine bahsetmiş bence. Çünkü dönüp bakıldığında şöyle söylüyor. Her ne olursa olsun aslında diyor biz birbirimizi geliştirdiğimiz bir enerjiydik. Evet diyor ipe sapa gelmeyen konulardan dolayı tartıştık.
Hani böyle şey gibi düşün bunu, bir bardak böyle damlaya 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 artık son bir damla taşırıyor. Hani ayrılık sebebi belki iletişim bitme sebebi çok saçma gibi görünüyor. Hatta belki ortada bir sebep bile yok ama aslında bunun öncesine dayanan mevzular var. Yani ufacık şeyler birike birike kocaman bir böyle kar topu haline gelmiş ve maalesef her ikiniz de bunun altında kalmışsınız gibi görünüyor. Buradaki ermiş kartıyla dediğim gibi o şu anda kendi önünü ve yolunu aydınlatmaya çalışıyor. Neden bu hale geldiniz? Bir düzelme olur mu? Bunların hepsini gerçekten çok fazla düşünüyor. Ama dönüp bakıldığında maalesef şu anda tam anlamıyla buna bir çözüm ürettiğini de düşünmüyorum. Peki sana, daha doğrusu seni çevresindeki insanlara nasıl anlatıyor? Ben özellikle bir arkadaş ortamında vesaire olunduğunda böyle hani evet ya bazı şeyler yarım kaldı, bazı şeyler eksik kaldı diye senden bu şekilde bahsettiğini düşünüyorum. Hem de şunları ekliyor, yani diyor ki aslında bizim hala hesaplaşmamız gereken, konuşmamız, belki netliğe kavuşturmamız gereken meseleler vardı fakat bazı durumlardan dolayı yarım kaldı, bazı durumlardan dolayı eksik kaldı. Tamamlanır mı bilmiyorum. Fakat diyor hani o kadar gereksiz öfke patlamaları yaşıyorduk ki bazı şeyler birikiyordu. Ufacık şeylerden tartışmalar yaşıyorduk, problemler yaşıyorduk, sıkıntılar yaşıyorduk dediği bir enerji var burada. Gerçekten de öyle. Yani karşı taraftaki insanın öfkesini kontrol etmekte gerçekten sorunlar, sıkıntılar yaşayabildiğini söyleyebilirim ama bu durum yeri geldiğinde senin için de geçerli. Kendi içinde sanki sen de bazı şeyleri böyle kafanda büyütüp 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 belki de ortada gerçekten tam anlamıyla bir sorun veya bir sıkıntı ya da belki çözülemeyecek bir şey yokken işleri birazcık da çıkmaza sürükleyen taraf yeri geldiğinde sen olmuşsun. Her ikinizin de aslında böyle birbirinize destekler nitelikte öfke problemleri var mıymış? Evet varmış. Bunlar tabii ki de sizin kök çakranızla ilgili olan durumlar. Yani burada aslında bir kök çakra dengesizliğinden dolayı belki de yeri geldiğinde siz ilişkinizdeki eril ve dişil enerji dengesini de bozuyordunuz. Tüm bunlar zaten birleşince bir ayrılık olmaması elbette kaçınılmaz oluyor. Birazcık da bunun kurbanı olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Dönüp bakıldığında anlatırken aynı zamanda şunu da ekliyor. Yani o benim aslında ailem gibiydi. Evet belki yeri geldiğinde tartışmalar oluyordu. Belki yeri geldiğinde sorunlar, problemler yaşanıyordu. Ama diyor dönüp bakıldığında gerçekten biz birbirimizin annesi gibiydik. Biz birbirimizin ailesi gibiydik. Birbirimizi destekliyorduk, birbirimizi geliştiriyorduk, birbirimizi kolluyorduk ve her şeyden önemlisi belki de birbirimize gerçekten bir omuz oluyorduk diyor. Hatta ve hatta yeri geldiğinde belki de kan bağınızın olduğu insanlardan bile birbirinize çok daha yakın, çok daha anlayışla yaklaştığınızı söylüyor ve şunları da ekliyor.
Hani sadece diyor böyle mıç mıç bir ilişki yoktu aslında ortada. Belki sadece böyle mıç mıç işte aşkım, canım, çiçeğim, böceğim gibi bir konuşma yoktu diyor. Bunun haricinde aynı zamanda birbirimizle eğlenebildiğimiz, birbirimizle oturup sohbet edebildiğimiz, gezebildiğimiz, belki dolaşabildiğimiz bir yakın arkadaşla aslında ne samimiyetli olunabiliyorsa onunla da diyor aslında yeri geldiğinde aynı samimiyeti yakalayabiliyorduk. Belki oturup işte goy goy yapabiliyorduk, belki oturup muhabbet edebiliyorduk, birbirimizle mizah yapabiliyorduk, eğlenebiliyorduk diyor. Yani ona baktığımda sadece böyle mıç mıç kuralları, çizgileri olan bir ilişkiden çok diyor. Yeri geldiğinde eğlenebildiğim, gülebildiğim, mutluluğumu ve duygularımı paylaşabildiğim bir ilişki görüyorum diyor. Ha şunu da söyleyeyim, birazcık ketum bir arkadaş bu karşındaki insan. Yani yeri geldiğinde bu duyguları o kadar da çok zaten 7/24 ifade eden bir boyut içerisinde hiçbir zaman için olmamış bence. Ama gerçekten hani böyle tertemiz sevginin de olduğu bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Sadece dediğim gibi öfkelerin ve yanlış anlaşılmaların kurbanı olmuşsunuz gibi. Ve son olarak ne söylerdi senin bu videoyu izlediğini bilse dediğimde burada Tılsım sekizlisi kartımız var. Gerçekten şu anda bence ilişkinin toparlanabilmesi için çok çalışılması ve tekrardan bir emek verilmesi gerekildiğini düşünüyor. Emek verilmiş mi? Zaten dediğim gibi hani bir flört olsanız bile gerçekten emek vermişsiniz. Sen de kendinden fedakarlıklarda bulunmuşsun, o da bulunmuş. Fakat işler istediğiniz gibi gitmemiş. Dediğim gibi öfkenin, belki yanlış anlaşılmaların, belki ufak tefek sebeplerin açıkçası birikmesiyle işler bu noktaya gelmiş. Fakat yapabilecek bir şey var mı şu anda? Hayır, geçmişi değiştiremezsin. Ama geleceğinizi yönetebilirsiniz elbette. Tekrardan emek verse açıkçası bu ilişki nasıl olur? Bir yerlere varabilir misiniz? Birazcık da bunları düşündüğünü söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Kötü değildi kartlar kesinlikle ama dediğim gibi gerçekten birbirinizi yeri geldiğinde çok gereksiz yere hırpaladığınızı ve yorduğunuzu düşünüyorum. Ve hemen şimdi kartı da açtık, burada kader çarkı varmış, şöyle kalsın. Hemen şöyle bir bakalım. Peki ametisti seçen dostlarım için kartlarımız bize neler söylüyor? Bu insan seni hala birilerine anlatıyor mu? Bu kartımız ters geldi. Tamamdır. Bu acıyı yaşaman gerekti diyor ve büyük toplanma, her şey bir araya geliyor. Sezgisel isabetler ve ruh kabilesi diyor. Hemen şimdi şöyle bir bakalım. Öncelikle karşı taraftaki insan seni hala birilerine anlatıyor mu? Bundan bahsedelim. Ben karşı taraftaki insanın bu acıyı daha çok kendi içinde yaşadığını düşünüyorum arkadaşım. Yani burada neyden bahsediyorum? <laughs> Hemen açıklayayım sana.
Karşı taraftaki insan böyle en azından pembe kuvars destesine göre sürekli olarak bu duygularını ifade ettiğini ben düşünmüyorum. Meselesi geçmiş mi Gizem dersen, evet meselesi geçmiş. Yani arkadaşlar şöyle bir soru yöneltmiş olabilir. Ya hani bir aralar işte bir kızla ya da bir adamlaydın, sen ne oldu, hani iş ne boyuta geldi diye. Ha şu anda konuşmuyoruz ya diyerek konuyu geçiştirmiş olabilir ama ben bu acıyı kişinin kendi içerisinde yaşadığını düşünüyorum. Belki diyeceksin ki gerçekten bir acı yaşıyor mu ki? Evet, gerçekten bir acı yaşamış. Yani burada tek taraflı senin üzüldüğünü söyleyemem. Çünkü bakıldığında Kupa dokuzlusu kartı ile birlikte sen bu insanın aslında hayallerindeki gibi bir kişiymişsin. Yani belki onun istediği gibi tam olarak böyle güzel bir ilişki profili, belki böyle evet ya hani ben bu insanla evlenirim, ben bu insanla güzel bir ilişki yaşarım diyebileceği potansiyelde bir kişilikmişsin. Kişi daha çok kendi içinde konuşuyor ve kendi içinde konuştuğunda da öz eleştirilerde bulunduğunu söyleyeceğim ben sana. Açıkçası sana karşı ben gerçekten böyle kalp gözünün aşırı derecede açık olduğunu düşünüyorum. Siz bu insanla hala bir telepati halinde olabilirsiniz yani. Birbirinizi düzenli olarak rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Birbirinizin mutluluğunu, acısını, hüznünü, kederini, sevincini hissediyor olabilirsiniz. Bu durumların da çok ön planda olduğunu belirtebilirim. Dönüp bakıldığında buradaki değnek şövalyesi kartımızla birlikte aslında birbirinize karşı ne derler hani daha çok böyle bu duyguları böyle çok uçta ya da böyle en dipte yaşamışsınız. Yani mutluluğun da belki en yükseğini yaşıyorsunuz. Acının, kavganın, tartışmanın da en yükseği. Hüznün de belki yeri geldiğinde en dibini yaşamışsınız. Yeri geldiğinde tartışmaların da en dibini yaşamışsınız. Yani sizin bu konuda bir ortanız olmamış açıkçası. Karşı taraftaki insan da bunu söylüyor. Belki bazı şeyleri yeniden başlasak nasıl olurdu büyücü kartı ile birlikte? Bunun için geç mi kaldık? Yavaş yavaş da olsa bazı adımlar atılmalı mı? Yoksa olduğu yerde bırakılmalı mı? Biz sadece kendi hayalimizde kurduğumuz o karakterleri mi sevdik? Yani işte bu videoyu izleyen insan, örnek veriyorum işte Veli. Veli'yi sadece hayalindeki bir profile mi uyarlamaya çalıştı? Veli'nin öyle bir insan olduğuna mı inanmaya çalıştı? Yoksa Veli Ayşe'yi mi o kalıba sokmaya çalıştı? Birazcık bunların sorgulamasını yapıyor karşı taraftaki insan. Yeniden başlasanız bazı şeyler yolunda olur mu? Yoksa siz çok mu hızlı ilerleyerek bazı şeyleri çok çabuk mu tükettiniz? Birazcık da bunların sorgulamasını yapıyor karşındaki insan. Ve dönüp bakıldığında da aslında en sonunda vardığı yargı yine şu oluyor. Biz birbirimize birer ders verdik.
Yani şunu söyleyebilirim ki elbette hayatımıza giren hiçbir insan zaten tesadüfen girmiyor. Bunu artık herkes biliyordur diye düşünüyorum. Fakat dönüp bakıldığında da hani evet ya, hani bizim özellikle bu acıyı yaşamamız gerekiyordu. Ya da bizim özellikle bu konuda dersimizi almamız gerekiyordu. Çünkü biz kendimizi bu konuda uyardık. Çünkü biz belki bunun sonunun buraya doğru gittiğini az buçuk tahmin ediyorduk diyebileceği bir enerji de var burada. Karşı taraftaki insan çünkü bazı konularda haklı çıktığına da inanıyor. Kendine böyle bir yargıda da bulunuyor. Ha, dönüp bakıldığında da ama dediğim gibi kendi içinde şunu da söylüyor yani aslında biz gerçekten tam anlamıyla bir çifttik. Tam olmamız gerektiği gibiydi. Çünkü belki çekimimiz çok yüksekti. Belki arzularımız, tutkularımız en üst seviyedeydi. Belki birbirimize karşı gerçekten çok yoğun hissiyatlarda bulunduk. Belki kısacık bir süre içerisinde bazı şeyler çok çabuk gelişti. Fakat diyor dönüp bakıldığında aslında birazcık karşı taraftaki insan seninle tekrardan bir araya geleceğine dair de bir inanç içerisinde. Hani bu böyle oturup bir hesaplaşma, bir konuşma gibi değil pembe kuvarstakinin aksine. Daha çok hani sizin aslında tekrardan bir araya gelebileceğinize bence inanıyor. Çünkü son olarak ne söylersin dediğimde burada bir kader çarkı kartını uzattı bize bu. Ve şunu anlatır. Der ki hani bizim burada bir dersimiz vardı diyor ve biz bu dersi bence aldık diyor. Karşı taraftaki insan seninle ilgili kendi içinde böyle düşünüyor ve diyor biz aslında tekrardan bir araya gelebiliriz. Biz aslında tekrardan bazı şeyleri oturup konuşacağız gibi hissediyorum diyor. Çünkü her ne kadar şu anda sen de o da kendi hayatına bakıyormuş gibi görünse de aslında her ikinizin de şu anda hayatınıza tam anlamıyla bakamadığınızı söyleyebilirim. Çünkü içten içe hala birbirinizi hissediyorsunuz. İçten içe hala birbirinizi düşünüyorsunuz. İçten içe hala birbirinize karşı orada bir duygu yoğunluğu var. Ve bu hani şey gibi değil böyle. Aşk dediğiniz şey çok çabuk bir şekilde tükenir. Yani bu bir gerçek ama sevgi dediğimiz şey her zaman için daimidir. Sizin aranızda bir sevgi bağı oluşmuş. Yani hani bu vefanın vesaire de ötesinde aranızda bir çekim var ve hani derler ya böyle 3 yıllık ilişkiyi unutmak kolay, sen gel bir de işte 3 ay bir şeyleri yürütemediğin insanla unutmaya çalış diye. Tam olarak aslında sizinki de biraz öyle yani bir yarım kalmışlık var burada. Tabii ki vadesi önemli değil ama bir yarım kalmışlık enerjisi var ve bu yarım kalmışlık enerjisinden kaynaklı karşı taraftaki insan da zaten seni bence bu kadar çok düşünüyor. Karşılıklı olarak düşüncelerinizin, duygularınızın olduğunu da söyleyebilirim size. Ama dediğim gibi süreç şu anda sanki yavaş ilerliyor. O yüzden niyet ediyorum bu sürecin her ikiniz için de gerçekten hızlı ve güzel bir şekilde ilerlemesine sevgili Ametist destesi. Gördüklerim bu şekildeydi. Umuyorum ki uyumlanmışsındır. Beni Instagram'dan takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen ve lütfen unutma. Unutma ki senin bana verdiğin etkileşimler benim için çok kıymetli. Çünkü bir kişinin yorumuna göre bile yeri Geldiğinde video çektiğim oluyor. Bilgin olsun. O yüzden lütfen desteğini esirgeme. Hala YouTube hesabı açmadan beni izleyenler varsa da pek bir şey söyleyemiyorum. Bu videolar sadece benim kanalıma, YouTube kanalıma abone olan kişiler için geçerlidir. Bunu tekrardan söylüyorum. Diğer türlü dengeyi bozmuş olursunuz. Bilginiz olsun. Sonra benim hayatımdan neden bir şeyler eksiliyor, niye sürekli bir denge bulamıyorum diye sorgulamayın. Denge dediğimiz şey her yerde esastır. Buradan dengeyi eksiltmen senin hayatından çıkmayacağı anlamına gelmez. Kendine çok ama çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.